Merhaba, Türkiye haritası belki de yakında değişecek. Hani bazı büyük ilçeler var ya, işte onların il olma ihtimali epeydir konuşuluyor.
Evet, sıkça gündeme geliyor bu konu.
Elimizde çeşitli haberler, TÜİK verileri, uzman görüşleri falan var. Bu derinlemesine incelemede senin için şuna bakacağız. Hangi ilçeler potansiyel taşıyor, şartlar ne ve neden şimdi bu kadar çok konuşuluyor?
Hı hı.
O zaman başlayalım mı? Bir ilçenin il olması için yani e, ne gerekiyor tam olarak?
Tabii, il olmak öyle sadece tabelayı değiştirmek değil, belli başlı e, koşulları sağlaması lazım.
Nedir o koşullar?
Kaynaklara baktığımızda mesela C N N Türk, Ekonomi, En Son Haber gibi yerlerde sıkça vurgulanan temel şeyler var. Nüfusun en az yüz bin olması ve il merkezine de, hani mevcut il merkezine en az otuz kilometre uzakta olması. Bunlar temel eşikler gibi.
Anladım, yüz bin nüfus, otuz kilometre mesafe. Peki bunlar yeterli mi? Yani bu ikisi varsa tamam mıdır? İşte orada iş biraz daha karmaşıklaşıyor. Yani bunlar önemli bir başlangıç evet ama tek başına yeterli değil.
Başka nelere bakılıyor?
Şey, mesela yine C N N Türk'ün belirttiği gibi ilçenin mevcut şehirleşme durumu, ulaşım olanakları, hinterlandı yani etki alanı, ne kadar geniş bir alana hizmet verdiği, ekonomik çeşitliliği, eğitim durumu gibi pek çok başka faktör de işin içine giriyor.
Hı hı.
Hatta Hürriyet'te bir haber vardı. Harita ve Kadastro Mühendisleri Odası Antalya Şube Başkanı'nın analizleri de var. Konuma dayalı verilerle bu potansiyeli destekleyen şeyler sunuyor. Yani coğrafi ve sosyoekonomik bir bütünlük aranıyor aslında.
Tamam, yani resmin bütününe bakmak lazım diyorsun. Peki e, hangi ilçeler öne çıkıyor bu potansiyelle? Kaynaklarda farklı sayılar görüyoruz. yirmi dört diyen var, yirmi beş, hatta altmış yedi ilçe adı geçiyor. Ama bazı isimler sanki daha sık tekrarlanıyor, değil mi?
Evet evet, kesinlikle bazı ilçeler hem nüfusları hem de az önce saydığımız diğer e, özellikleriyle daha belirgin adaylar.
Mesela kimler var listede?
Mesela Alanya, Antalya'da nüfusu üç yüz altmış bini geçmiş durumda. Tarsus, Mersin'de o da üç yüz elli bin civarında. Sonra İnegöl var Bursa'da. Çorlu, Tekirdağ'da. Bunlar da neredeyse üç yüz binlik nüfuslara ulaşmış ilçeler. İlk akla gelenler bunlar genelde.
Başka?
Tabii liste daha uzun. Siverek mesela Şanlıurfa'da, Manavgat yine Antalya'da, İskenderun Hatay'da, Bandırma Edremit Balıkesir'de, Fethiye Muğla'da, Nazilli Aydın'da. Bunlar çeşitli kaynaklarda, işte Türkiye Nüfusu sitesindeki verilerde falan sıkça adı geçen yerler.
Anladım. Bu saydığın ilçelerin çoğu zaten bulundukları bölgede bayağı merkezi konumdalar aslında.
Aynen öyle.
Peki neden il olmak istiyorlar? Yani temel motivasyon ne burada? Ne kazanacaklar?
Şöyle, en önemli nedenlerden biri yönetimde etkinlik ve hizmetlere daha kolay ulaşım.
Özellikle büyük şehirlerin merkezine çok uzak kalmış ilçelerde bu istek daha e, belirgin.
Uzaklık faktörü yani.
Evet, Hürriyet'teki Alanya örneği durumu çok iyi anlatıyor aslında. Alanya'nın Alacami diye bir mahallesi var, Antalya merkeze tam yüz seksen kilometre uzakta.
yüz seksen kilometre.
Evet, şimdi düşünsene oraya kamu hizmeti götürmenin zorluğunu ya da vatandaşın en basit bir resmi işlem için kat etmesi gereken yolu. Bu ciddi bir sorun.
Bu gerçekten önemli bir nokta. Peki bu il olma tartışması yeni bir şey mi? Türkiye'de hep seksen bir il mi vardı?
Hayır hayır değildi. Türkiye'nin idari yapısı zaman içinde hep değişti. C N N Türk'ün de haberinde hatırlattığı gibi bin dokuz yüz seksen dokuzda Aksaray il oldu mesela. Onunla başlayan bir süreç var.
Hı hı.
O süreçte il sayısı altmış yediden bugünkü seksen bire çıktı. Yani bu idari sınırların yeniden çizilmesi bizim için yeni bir durum değil aslında.
Bir de işin siyasi boyutu var galiba. M H P lideri Sayın Bahçeli'nin Cumhuriyet'in yüzüncü yılında yüz il bin ilçe hedefi vardı. Bu konuyu tekrar bayağı bir alevlendirdi.
Evet, o açıklama çok konuşuldu.
Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın da Yüksekova gibi örnekler üzerinden bu tür taleplerin farkında olduğuna dair ifadeleri oldu. Yeni Şafak, C N N Türk gibi kaynaklarda yer aldı bunlar. Bu siyasi hedeflerle o bahsettiğin yönetim zorlukları nasıl birleşiyor?
Şöyle, bu hedefler sadece siyasi bir vizyon değil aslında. Aynı zamanda Türkiye'nin yaşadığı daha derin, e, demografik ve idari dönüşümlerle de örtüşüyor bir yerde.
Nasıl yani?
Bakın, Yüce Şahin ve arkadaşlarının Dergi Park'taki bir çalışması var. Ona göre Türkiye'de şehirleşme oranı Cumhuriyet'in başından, hani bin dokuz yüz yirmi yedide yüzde yirmi dörtlerdeyken iki binli yıllara geldiğimizde yüzde yetmiş birlere fırlamış.
Müthiş bir artış.
Evet ve bu artış sadece insanların kente göçmesi değil, aynı zamanda İstanbul, Ankara, İzmir gibi büyük metropollerde bir yığılma şeklinde gerçekleşti. Büyük şehirler küçük olanlara göre çok daha hızlı büyüdü.
Bu devasa büyüme ve yığılma mevcut idari yapıyı nasıl etkiledi peki? Yani ne gibi zorluklar çıktı ortaya?
İşte tam bu noktada Koday ve Özçağlar'ın yine Dergi Park'taki analizleri önemli. Bu hızlı ve kontrolsüz denilebilecek şehirleşme mevcut belediye sınırlarını, il sınırlarını, hizmet mekanizmalarını çok zorluyor.
Hmm.
Özellikle büyükşehir yasalarıyla köylerin mahalleye dönüştürülmesi gibi durumlar oldu biliyorsun. Bu da kırsal kentsel hizmet ihtiyaçları arasındaki farkları, idari sınırların yönetimini daha da içinden çıkılmaz hale getirdi.
Anlıyorum.
Dolayısıyla yeni il veya ilçe kurma fikri bir yandan o yerel taleplere, hani hizmet beklentilerine cevap verme amacı güderken, diğer yandan da bu büyük ölçekli idari ve demografik baskıyı belki biraz daha yönetilebilir kılma, hizmetleri daha etkin hale getirme arayışının bir parçası olarak da okunabilir.
Çok net anlaşıldı şimdi. Şöyle bir toparlayalım o zaman. Bir ilçenin il olması için nüfus, merkeze uzaklık gibi temel kriterler var ama işin içinde sosyoekonomik durum, ulaşım, hinterland gibi pek çok başka faktör de var.
Aynen öyle. Alanya, Tarsus, İnegöl, Siverek gibi ilçeler bu potansiyeli taşıyan yerler olarak sıkça konuşuluyor. Temelde daha iyi ve hızlı hizmet alma, yönetim kolaylığı, bölgesel kalkınma gibi istekler var.
Hı hı.
Ama bu talepler aslında Türkiye'nin genelindeki o büyük şehirleşme dalgası ve idari yapının karşılaştığı zorluklardan da bağımsız değil diyorsun.
Kesinlikle öyle. Bu sadece harita üzerinde yeni sınırlar çizmekten çok daha fazlası, ülkenin idari ve toplumsal yapısındaki daha geniş bir değişimin, bir dönüşümün parçası aslında.
Peki sence bu olası idari değişiklikler sadece hizmetleri mi etkiler? Yani bu yeni il statüleri, yerel kimlikleri, kaynakların nasıl dağıtılacağını, hatta belki de hassas siyasi dengeleri nasıl değiştirir? Üzerine düşünmeye değer bir soru sanki.
Kesinlikle üzerine düşünmeye değer.
O zaman bu soruyla bitirelim. Bir sonraki analizimizde tekrar buluşmak üzere. Hoşça kalın.